Cengizhan, on ikinci yüzyılın önemli bir lideri ve Moğol İmparatorluğu'nun kurucusudur. Gerçek adı Temuçin'dir ve yaşamı boyunca birçok klanı birleştirerek güçlü bir imparatorluk kurmuştur. Orta Asya'yı fethederek geniş bir imparatorluk kurmuş, etkileyici bir stratejist ve lider olarak bilinir. Onun hükümdarlığı, tarih boyunca önemli bir dönüm noktası olarak kabul edilir. Cengizhan, bin yüz altmış iki yılında Moğolistan'da doğdu. Genç yaşta ailesiyle yaşadığı zorluklar, onu liderlik yeteneklerini geliştirmeye yöneltti. Kendisini çevreleyen kabileleri birleştirerek güçlü bir ordu oluşturdu. on üçüncü yüzyılın başlarında Cengizhan Moğolistan'ı birleştirdi ve daha sonra komşu bölgeleri fethederek imparatorluğunu genişletti. Ordusunun disiplini, stratejik zekası ve askeri taktikleri Cengiz Han'ın başarılarının temelini oluşturdu. Teknolojik yenilikleri benimseme ve düşmanlarını manevra kabiliyetiyle şaşırtma yeteneği, onu etkileyici bir askeri lider haline getirdi. Ayrıca fethettiği bölgelerde din ve kültür özgürlüğüne önem vermesi, hükümdarlığı boyunca imparatorluğun istikrarını sağladı. Cengizhan, bin iki yüz yirmi yedi yılında öldü. Ölümünden sonra imparatorluğu oğulları arasında bölündü. Ancak onun mirası, kurduğu imparatorluğun genişliği ve etkisiyle tarih boyunca